TR724'ten Bülent Korucu'nun Narko Paşa'nın Seyir Defteri başlıklı yazısı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 15 Temmuz Araştırma Komisyonu'ndaki ifadelerini okuyunca çok şaşırmıştım. Karşımızda bir korgeneral vardı ama daha çok manga çavuşuna yaltaklanan acemi ere benziyordu. Neredeyse her cümlesi arz ederim şeklinde bitiyordu. Komisyona hiç olmazsa birkaç rütbeli gitsin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kale almadığımız çok belli olmasın babında seçilen kurbanlardan biri olduğu her halinden belliydi. Hata yapmaktan ve bir çuval inciri berbat etmekten ödü kopuyor, en kolay soruları dahi yanlış anlıyor ve söylememesi gereken şeyler ağzından dökülüyordu. Gerçekten de insanlar panik halindeyken ezberlediği cevaplar zihninde döndüğünden soruları anlaması zordur. Oysa meclis çok steril bir ortamdı. Daha önce verilmiş kararın hık diyicileriydi vekiller. Buna rağmen Korgeneral Arif Çetin öyle çamlar devirdi ki komisyon raporunun buharlaşmasında en çok katkısı bulunanlardandı. Gecenin saat 23'ünde 24'ünde bilmiyorduk ki kiminle savaşıyoruz, içeride kim var cümlesi ona ait. Daha adını bilmedikleri insanların nereye, hangi düşünceye mensup olduğunu bilmek sıra dışı bir özellik olsa gerek. Bu konuda o kadar patinaj yaptı ki vekiller onu sakinleştirmek için birkaç kere övücü ifadeler kullanmak zorunda kaldı. Arif Çetin'in 15 Temmuz komisyonunda yaptığı büyük ifşalardan biri de gecenin ilk saatlerinden itibaren kendisini arayıp emirlerini yerine getiren askerlerin bile tutuklanıp ihraç edilmesiydi. Darbeye direnen darbeciler bize özgü absürtlüklerden sadece biri. Jandarma Genel Komutanlığı'nı kurtaran kahraman olarak çıktığı terazide Çetin'in sıkleti şaşırtıcı derecede hafif kaldı. Nasıl kurmay olmuş ve korgeneralliğe kadar yükselmiş dememek mümkün değildi. Gelin görün ki kısa sürede orgeneral oldu ve genel komutan rütbesinde 7 yıl kaldı. Yaş haddinden emekli olmamak için kulis yaptı. Sonunda yeter artık deyip evini, pardon, Ekol TV'ye gönderdiler. O şimdi asker terkibi yerini o şimdi kara para şüphelisine bıraktı. Yasa dışı bahis baronu Veysel Şahin'in kirli parasını aklamak üzere kurduğu televizyon bol keseden harcamalarıyla dikkat çekiyordu. Devletluların ilgisine mazhariyeti de diğer önemli özelliğiydi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in ziyaret görünümlü teftişinin hemen akabinde yönetimine Arif Çetin atandı. Mısır'daki Sağır Sultan biliyordu Ekol TV'nin ne yapmaya çalıştığını. Eski Jandarma Genel Komutanı bilmiyorsa vahim, bilerek dahil oluyorsa skandaldı aslında. Çetin'i kendisine koruma olarak tutan ilk kişi Veysel Şahin değildi. Şu anda cezaevinde bulunan ülkücü mafya Selahattin Yılmaz'ı ve Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk'ü makamında ağırlamıştı.
Jandarma herhangi bir asker olarak nitelenemez. Asli görevi kolluk kuvveti olmasıdır. Yani suçla ve suçluyla mücadelede polisle birlikte görevli ve sorumlu birimden söz ediyoruz. Mafya liderleriyle makamında asker arkadaşı gibi fotoğraf çekilen bir jandarma genel komutanını Türkiye kabusunda görse irkilirdi. Gelinen noktayı anlamak için şu kıyası yapalım. İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ, Abdullah Çatlı ile aynı arabada kazaya karışıp hayatını kaybettiğinde yer yerinden oynamıştı. Mesut Yılmaz'ın Alaaddin Çakıcı'yla dolaylı irtibatı ortaya çıktığında hükümet düşmüştü. Eskiden de devlet mafyayla iş tutardı ama bu metres hayatı gibiydi. Bilinirdi ancak itiraf edilmez, nikah kıyılmazdı. Köy karakol komutanı uzatmalı çavuşun kaçakçıyla fotoğrafı çıksa başı yanardı. Erdoğan Türkiye'sinde mafya jandarmanın tepesindeki adamla enseye tokat oynuyor. Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in ismi Narko Paşa'ya çıktı. Bir ülkede daha kötü ne olabilir?